Merhaba arkadaşlar. Bugün yine karşınızdayım. Yine bir lamba anahtarı yapacağız. Bir önceki videomda bakın anahtarımızı boyamaya başlamıştım. Ve anahtarımızın bir kat daha üstüne sürünce bakın ne kadar güzel bir pembe, yaldızlı bir pembe oldu. Çünkü böyle bir rengim vardı ve bunu seçip bunu boyadım. Şimdi bu yenilenmiş olan yüzey üzerine şurada gördüğünüz gibi e, yanan telef- diğer telefonumda da böyle bir kelebek var. Bu kelebeği tam bu orta kısmına uygulamayı düşünüyorum. İsterseniz içinde bırakalım, galiba daha iyi olacak. Çünkü çıkardığım zaman da bir sallanma durumu var. Ee, şimdi bunun üzerine keçeli kalemle önce bir geçirmesini yapalım. Ondan sonra da bakın benim kullandığım farklı boya markaları var. Yine göstereyim. Bu Novacolor'un bir beyazı var. Elimde bir tane Kademce'nin de böyle bir boyası var. Mavisi, işte yeşili falan, sarısı, siyahı. Bunları kullanıyorum. Şimdi gelin bir e, keçeli kalemle, bana daha uygun olduğu için keçeli kalemle e, hata yaparsam silebileyim daha baştayken diye böyle bir e, hemen boyayla başlamak istemiyorum. Kendime güvenemediğimden dolayı gerçeği bu. Çoğumuz da aynı durumda olduğumuzu düşünüyorum. Ee, şimdi çizim aşamasında eğer hata yaparsam zaten silebilme şansım var. Bu yüzden daha rahatım bu konuda. Bakın büyüklüğünü de şimdi belirleyeceğiz. Kanatların ne kadar büyük olması gerektiğini de.
Burası siyah olduğu için böyle boyuyorum. Şimdi gelin boyamasına da başlayalım. Şimdi burada mavi renk, mavi ve tonları olduğu için yine buraya bakarak çalışmamızı yapalım. Bunu aldım parçamı. Bakın şimdi koyu olan yerleri nerede? Sonra rengimizi biraz açacağız ve açtığımız renkle de çalışmamızı açacağız. Şimdi bakalım. Yanlış. Biz şunu çalışıyoruz. Birkaç tane örnek tabii ki önce indirdim. Siz de öyle yapmalısınız kendiniz için. En son siyah kontürlerini koyacağız. Bunun için canınızı sıkmayın. Fırçamın sadece uç kısmıyla değdiriyorum ve bırakıyorum.
<laughs>